Kalbime yaralı koyup gitmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Ardımdan ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi, seni yanlış yaptın. Kalbime yaralı koyup gitmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Ardımdan ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi, seni yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, seni yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, seni yanlış yaptın. Faydası yok artık geri dönmenin, bu gönlüm onundu, aşkımdan kaçtı. Ellerin sözüne kulak Vermenin zamanı değildi, seni yanlış yaptın. Faydası yok artık geri dönmenin. Bu gönlüm onundu, aşkımdan kaçtı. Ellerin sözüne kulak vermenin zamanı değildi, seni yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin, değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, seni yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin, değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Efendim çok teşekkür ediyorum. Güzel bir cumartesi akşamından, yağmurlu bir cumartesi akşamından selamlar, saygılar, sevgiler, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İnşallah güzel bir cumartesi geçireceğiz yine tekrardan. Öncelikle ben size WhatsApp numaralarımızı veriyorum. 0531 577 23 19'dan bize duygu ve düşüncelerinizi aktarabilirsiniz. Lütfen WhatsApp numarasından arama yapmayın. Ben öncelikle söyleyeyim, sonradan sürekli arıyorsunuz, bu konuda sıkıntı yaşıyoruz. Diğerlerinde hakkına girmiş oluyoruz. Efendim şimdi mekanın asıl sahibini çağırıyorum. Berat Uysal Öztürk sizlerle.
Allah'ım Allah'ım. Ver coşkuyu orkestra, ver. Bir daha. Bir başıma hayal edip yüzünü, öyle dalıp dalıp gitmek de güzel. Keman kaşlarını, siyah saçını, seni uzaklardan sevmek de güzel.